Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Alışverişe gidiyoruz. Dün Türk bakkalına gitmiştim ama dedik bir Aldi'ye de gitmeden olmaz. Evde bir iki böyle ana malzemelerimiz eksikti. Onun için şimdi bir de Aldi'ye gidiyoruz. Bir de bizim Mehmet Ali pek rahat edemiyor. Bir Aldi'ye gitmedim haftalık. Onun için dedik bir de oraya gidelim. Malum sebze, meyve öyle şeyler de lazım oluyor. Onlar Aldi'de daha iyi oluyor. Öyle şimdi Aldi'ye doğru gidiyoruz. Mehmet Ali ile Yusuf Selim çöpleri attılar şimdi. Biz de Hifa ile arabaya gidiyoruz. Sonra da Next Station Aldi. Hadi bakalım.
Evet.
Şoşi olmazsa olmaz. Şoşi'yi gezdiriyoruz şu an.
Evet.
Yani. Allah'ım ya, bir maskotumuz eksikti gezdirmediğimiz Hifa. Hadi bin bakalım arabaya. Anne sürsün bence. Arkadaşlar Aldi'deki alışverişimizi bitirdik ama evde göstereyim size. Cumartesi olduğu için çok doluydu. Çekmek istemedim içeride. Eve gidince neler aldığımızı göstereyim. Bugün biraz fazla alışveriş yaptık. Yani yüklü alışveriş yaptık. Demiştim sizlere görümcemler gelecekler. İki günde bizde kalacaklar. Hem dedik hep beraber bir şeyler yapalım.
Ne oldu oğlum?
Dışarıda gezmek için bir şeyler ayarlamaya çalışıyoruz.
Uçak.
Bir de işte sabah kahvaltısı, akşam yemeği derken biraz fazlaca aldık. Çocukları da düşünerekten. Şimdi hemen bir de Penny'e uğrayacağız. Oranın semelleri güzel oluyor.
Ekmekleri.
Ekmekleri.
Kusura bakma biraz.
<laughs> Ne oldu ya öyle birden? Senin telefonun mu bağlandı?
Evet.
Yani öyle arkadaşlar, şimdi gidiyoruz Penny'e. Siz arabada durun, ben iki dakika girip geleyim.
Tamam.
Tamam. Haydi o zaman gidiyoruz. Havayı görüyor <laughs> musunuz? on dokuz derece.
Biz de ceketle geziyoruz.
Evet, on bir derece olması gerekiyordu ama bugün on dokuz nereden çıkmış?
Hadi bakayım. Also du gehst.
Hadi ben gidip geleyim.
Sen git gel. Aynen.
Tamam. Bitti mi? Hadi yeter, şarkı söylemeyi bırak içeri.
Şarkı mı söylüyordu?
Ne bileyim, bence öyle. Heh. Ne? A, evet. B.
Ne? Ne?
Şunu şunu.
Ayak. Baba.
Şunu işte.
Oo. Ne? Tamam, hemen silelim, dur. Bekle.
Ben de geleyim.
Öbür elini de ver. Tamam. Hadi gel silelim burnunu. Arkadaşlar eve geldik ve şimdi size şöyle bir dev alışverişimizi göstereceğim. Dün Türk bakkalından alışveriş yapmıştım. Şu aralar biraz evdeki olanların tamamını tüketmeye çalıştık. Yani şöyle çerez olarak da, ondan sonra böyle meyve sebze, daha sonra buzluktaki uzun zamandır kullandığımız şeyleri falan bitirmeye çalışıyorduk. Onlar bittiler, şimdi onların yerine yenilerini aldık. Şöyle önce böyle biraz daha düzgün olsun diye biraz yerleştirmeye çalıştım. Sizlere şöyle baştan göstereyim. Şöyle buzluk için pomes aldık. Bunlar şimdi Angebot'taymış. Bayağı büyük, iki buçuk kiloluk bunlar. En büyüklerinden. Biz bunları porsiyon porsiyon kendimiz ayırıp içinden alıyoruz. Brokoli almak istemiştim ama bu hafta bir yemek yapmak istiyorum. Böyle mısırla falan, şöyle mısır da aldım. Fırında güzel bir yemek yapmak istiyorum. Brokoli yokmuş, o yüzden buzluktan aldım. Daha sonra böyle bezelye aldım. Bu bezelyeyi çorba, ondan sonra içine birazcık patates, havuçla böyle çorba gibi sulu yaptığınız zaman çok güzel oluyor. Bizimkiler çok seviyorlar. Bazen akşam yemeklerinde. Yani onun için böyle bezelye aldım. Tabi bunların tazesini bulabilsek çok güzel olur ama maalesef bugün bir de cumartesi olunca çoğu şey yoktu. Mesela süt bulamadım. Yani bu üç nokta sekizlik sütlerden bulamadım. Riske de girmek istemedim. Mesela yoğurdu bu hafta hazır aldım. Daha sonra böyle Fischstäbchenler X X L. Bunlar herhalde üç tane on beş, ay, yok otuz taneymiş. İkili yani böyle. on beş on beş, otuz tane var içerisinde. Bunlar Angebot'taymış. Böyle iki tane aldım. Yani indirimdeymiş. Arkadaşlar bazen Almanca kelimeler konuşuyorum. Eşim diyor yani Angebot'u gene Almanca söylemişsin diye. Yani kusuruma bakmayın, indirimdeymiş, bunlardan aldık. Daha sonra çocuklar bunları seviyorlar. Bazen böyle acele olması gerektiği zaman ben böyle şeyleri alıyorum arkadaşlar. Güzel oluyor. Çocuklarım seviyorlar. Yani arada sırada böyle şeyler de olabilir. Çoğunlukla zaten taze yemek yapmaya gayret gösteriyorum ama arada sırada böyle kaçamaklar da yapıyoruz. Yalan yok. Şöyle domatesim var arkadaşlar. Domates aldım. Dediğim gibi bu mısırlardan aldım. Bunları böyle üçe bölüyorum ve fırında sosla çok güzel bir tadı oluyor. Onun için böyle mısır aldık. Hifa kendine okul için böyle yeşil elma istedi. O bu yeşil ekşi elmayı çok seviyor. Limonum var, muz aldık. Daha sonra rukola aldık şurada şöyle.
Bunlar bayağı güzel. Aldi'ninkiler taze oluyor. İçinde fazla çürüğü çarığı da olmuyor. Patates aldım şöyle. Bir tane kohlrabi aldık. Bunun Türkçesini bilmiyorum maalesef. Şöyle kabak aldım. Bu kabak da yemeklerde olsun veyahut da ım, çorbasını yapmaya çok güzel oluyor. Onun için kabak aldık. Uzun zamandır almıyorduk kabağı. Kırmızı soğan aldım. Avokado aldım. Bu hafta misafirimiz var demiştim zaten. Avokadoyu da hepimiz <laughs> seviyoruz. Dedim biraz fazla alalım. Şöyle üç tane, dört tane passion fruit aldım. Ekşimsi bunlar mayhoş çok güzel oluyor. Şöyle salatalığım var. Daha sonra çilek aldım. Zeytinyağı aldım. Bu zeytinyağı yedi doksan dokuzdu Penny'de. Her zaman aynı fiyat mı bilmiyorum ama benim zeytinyağım vardı ve yeni bitti. İnanılmaz pahalıya dokuz doksan dokuz normal böyle, yani bir litre yok arkadaşlar. bir litre değildi. Yarım litreydi galiba. dokuz doksan dokuzdu. Yani inanamadım. Onun için böyle bundan aldım. yedi doksan dokuza. Bu en azından yedi yüz elli milim. Bu fiyatını biraz daha hak eder diye düşünüyorum. Bir de şey bio yazıyor. İnşallah tadı da güzeldir, acı değildir. Eğer öyleyse bundan sonra ondan alabilirim. Penny'de her zaman var. Şöyle peynir aldık kahvaltıda yemeğe. Buzluğumda rendelenmiş kaşar peynirim bitmişti. Mantar aldım şöyle. Yoğurt dediğim gibi. Bak kakao, yani şu pasta yapmak için kakaom bitmişti. Sonra şöyle Haferflocken aldım. Yani yulaf. Yulaf aldım. Bunlardan porridge yapıyorum arada sırada çocuklara. Seviyorlar. Bizim kendi karıştırdığımızı daha çok seviyorlar. Bu hazırlar var ya, onlardan değil de bunları daha çok sevdik biz. Daha sonra şöyle çilek reçeli aldık. Bir tane Senf aldık. Şu geçen gün demiştim ya size bundan mutlaka almam lazım diye. Yani bundan da aldım. Kırmızı normal pul biber. Yok, kırmızı toz biber. Aynen. Şöyle Fruchtzwerg istedi Yusuf Selim. Böyle ekmek aldık kesili. Bunlardan iki üç tane aldım. Hatta iki tane olması lazım. Bir tane de Toastbrot aldım. Onları buzluğa atacağım. Bazen hafta içi ekmeğimiz olmadığında sabah hifaya bunlar iyi oluyor. Ondan sonra devam edelim. Şöyle dışı cipsli fıstıklardan aldık. Şunlardan aldık. Bunları hepimiz seviyoruz. Yusuf Selim bunu seçti. O onu aldı. Şurada iki tane yemeklik krema aldım. Burada creme fraiche aldım. Frischkäse aldım. Bunlar da Penny'den alıyoruz. Yani bu Almete'ninkiler en güzeli oluyor. Normal kahvaltıda yemeğe tereyağı. Sonra normal buta aldım. Şöyle mozzarella role aldık. Mozzarella peyniri. Şundan bir tane de böyle aldık. Bunlar salatalarda veya kahvaltıda normal öyle çubuk çubuk doğrayıp yemek için çok güzel oluyor. Yumurtam var burada. İki paket Kellogg's aldık çocuklara. Salzstangen. Yani bu hafta çocuk çok olacak evde. Beş çocuğumuz bizde var. Bir de üç de büyük görümcem eğer o da gelirse bize katılırsa onun da üç tane var. Öyle olunca <laughs> çocuğumuz çok. Onun için kıtıra biraz daha fazla şey verdim. Yani daha fazla aldık. Normalde bu kadar almazdım. Daha sonra şöyle Oreo. Bunlar Angebot'taydı. doksan dokuz senteydi Penny'de. Bunlardan aldık. Şunları seviyoruz biz. Bunlar bayağı güzel oluyor. Bunları babam alıştırdı bize.
O çok yani o seviyor. Biz de ondan alıştık. Hatta onlar limonlusunu da seviyorlar ama limonlusunu pek tercih etmiyorum. Şöyle diş fırçası aldım. Ben şu en şeylerden kullanıyorum. En yumuşağından kullanıyorum arkadaşlar. Diş etlerimi yani daha iyi geliyor. Daha sonra şöyle bir yapışkan aldım Mehmet Ali. Bunu da inşallah iyi bir şey çıkar. Yani en son aldıklarımız pek o kadar sağlam çıkmamıştı. Şöyle şehriyem bitmişti. İki pakette şehriye aldım. Bunları Penny'den alıyoruz. Bunlar hep var Penny'de. Yani şöyle arkadaşlar X X L alışverişimiz, Aldi alışverişimiz. Yani biraz Penny'den de var. Böyle oldu. Başka bir de mandalina aldık. Mandalina kasayla aldık ama onu şimdi buzdolabına direkt koydum. Torbanın içine kasasız atmıştık. O da elin başınıza bela alıyor <laughs> sonra evde. Orada hemen attık. Daha sonra çocuklara içecek aldık. Yani onları şimdi direkt balkona götürdüğümüz için buraya koymadım. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah yani gösterebilmişimdir sizlere. Haftalık alışverişimiz de böyleydi. Bu bayağı işte buzluk için olanları ayırdığınız zaman bayağı yeter artık bize inşallah. Yani sebze meyve işte bunlar zaten haftalık alınan şeyler ama böyle mesela Kellogg's uzun zamandır almıyorduk. Evdekiler bitsin diye bekliyorduk. Ondan sonra bu buzluk eşyaları daha çok var. Yani öyle aldık daha çok. Evet. Alışverişimiz böyle. Ben şimdi hemen bunları bir yerlerine yerleştireyim. Ondan sonra da çocuklarla kahvaltı yapacağız. Sabah hepimiz böyle biraz bir şeyler atıştırmıştık. Biraz geç bir kahvaltı olacak. Mehmet Ali birazdan işe gidecek.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Devamı bir sonraki videoda. Hayırlı günler.